Günaydın, güneşli günlerime hoş geldiniz. Bugün sağlık konusuyla geldim efendim karşınıza. Biliyorsunuz daha önce birçok sağlık konusuyla karşınıza gelmiştim ve birçok kişiye enerji olmuştum. Benim katkılarımla, benim sayemde demeyeyim kesinlikle, benim katkılarımla benden cesaret alarak neler olduğunu izleyerek ve sonucunu da görerek kişiler tedavi olmuştu ve birçok kişi de benim videolarım sayesinde bebek sahibi olmuştu. Bugün yine bir kadın hastalıkları üzerine taramaya gidiyorum. Biliyorsunuz devletimiz sağ olsun kanser haftasında kadınlar için rahim kanseri taraması başlatmıştı. Ücretsiz olarak sağlık ocakları ve sanırım devlet hastaneleri de yapıyor. Benim bugün randevum vardı. Ben şimdi gidiyorum, rahim kanser taraması yaptıracağım. Eğer Elif hemşirem müsait olursa, görüşmek isterse, kamera karşısına geçmek isterse onunla da ufak bir röportaj yapıp sizi biraz daha aydınlatmak isterim. An be an neler yaşadığımı size anlatacağım. Neler oluyor, nasıl bir süreç, ağrılı mı, ağrısız mı? Bana tek başına gelebilirsin. Normal smear testi gibi olacak. Hiçbir ağrı hissetmeyeceksin dedi. O yüzden Güneş'i öğlen uykusuna yatırdım, babasına bıraktım ve doğru polikliniğe. Oh. Canlarım, ben geldim, sağlık ocağındayım. Hemen şurada arkamda sağlık ocağı. Arabamı park ettim. Korkuyorum. Evet, birazcık korkuyorum. Ama ben sizin için kendime <laughs> feda edeceğim. Biliyorsunuz daha önce de hep böyle birçok tıbbi işlemlerimin çekimini yapmıştım ve benden cesaret alıp gidenler olmuştu. Eğer siz de benim gibi korkuyorsanız, tedirgin oluyorsanız korkmayın. Ben yanınızdayım. <laughs> Ben yanınızdayım. Ben sizin için kendimi feda ediyorum. Şu an yavaş yavaş sağlık ocağına doğru gidiyorum. Eğer Elif hemşire müsaitse, görüşmek isterse bir çekimde onunla birlikte yaparız. Bu arada manzarayı görüyor musunuz? Yeşillikler içerisinde. Oh. İyi ki Çatalca'dayım. Yanıma da kimliğimi falan almadım. Arabada bıraktım ama herhalde ihtiyaç olmaz. Bakalım inşallah sıra mıra yoktur. Hemen bir an önce gideriz. Biter gider. Gerçekten azıcık tırsıyorum. Hadi görüşürüz birazdan. Şimdi çıktım sağlık ocağından, arabama doğru gidiyorum. Yaptırmadım. Niye? Çünkü ben 2018 yılının Mayıs ayında, 17 Mayıs'ında yaptırmışım. Smear testi vermişim. Şu an 4 yıl olmuş. Üzerinden 5 yıl geçmesi gerekiyormuş tekrar bir smear testi yaptırmam için. Testim negatif çıkmış zaten. O dönemde de Ay yoruldum. Şöyle oturayım arabama. Öyle anlatayım size derdimi. Testim zaten negatif çıkmış. Negatif çıktığı için benim bir yılım daha varmış. 5 yıl geçmeden kesinlikle ikinci bir test yaptırılmıyormuş. Peki şu anda kanser olma ihtimalim var mı dedim. Pozitif olma ihtimalim var mı dedim. Ondan sonra hayır, ihtimal yok. Eğer bir bulgu bulunmuş olsaydı, bir şüphelenme olmuş olsaydı 5 yılla ötelenmezdi. 1 yıl sonra çağrılırdın dedi Elif Hanım. Bu arada içeride bir yoğunluk vardı. O yüzden Elif hemşireyle röportaj yapamadım ama sizler için bilgi aldım. Şöyle bir şey, her kadın bunu yaptırması gerekiyor. Bunu bakire arkadaşlar da yaptırabilir. Yani bütün kadınlar, bütün bayanlar bu testi yaptırabilirler. Smear testi gibi içeriden bir salgı alınıyor ve o salgı patolojiye gönderiliyor. Yaklaşık 2-3 gün sonra tahlil sonucu geliyor. Hiçbir şekilde atıyorum işte parça alınma, kanama, acı hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Sadece daha önce çünkü smear testi vermişim de gördüğünüz gibi. Gerçekten de hiçbir acı hissetmemiştim. Muayene olduğum sırada ben 6 ayda bir düzenli olarak check-up'a giriyorum. Bir saniye lütfen. Evet, ceketimi çıkarttım. Hava gerçekten çok güzel. 6 ayda bir ben düzenli olarak check-up'a giriyorum ve büyük bir ihtimal o check-up'a girdiğim sırada vermişim o smear testini. Hiçbir acı hissetmiyorsunuz. Daha önce yaşadım. Sadece muayene sırasında muayene ediliyormuş gibi muayene sırasında bir salgı alınıyor genital bölgeden ve patolojiye gönderiliyor. 2 gün sonra sonucu geliyor. Sonuç zaten pozitifse sizi anında arıyorlar. Sonuç negatifse de 5 yıl sonra tekrar kontrole gidiyorsunuz. Sonuç negatifse de şimdi yeni bir yasa çıktı. Bir aşı oluyorsunuz. Ve o aşıyla bir... Hadi açıldı. O aşı sizi ömür boyu koruyor. Kesinlikle rahim kanseri olmuyorsunuz. Durum bu canlarım. Yani gönül isterdi ki size bütün her şeyi detaylı bir şekilde çekmek. Elif Hoca'yla da detaylı bir röportaj yapmak. Ama neye niyet neye kısmet, boşuna korkmuşum. Boşuna korka korka gitmişim. Şimdi hemen evime gidiyorum. Güneşim uyanmadan güneşimin yanında olayım. Bu videoyu da böyle sonlandırayım. En azından yine bilgi içerikli bir video oldu. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hiç korkmayın canlarım. Gerçekten erken teşhis hayat kurtarır. Elimizde böyle bir imkan varken, böyle ücretsiz bir imkan varken hiçbir şekilde hiçbir ücret ödemeden ömür boyu kanserden korunabiliyorsunuz. Dediğim gibi sıfır ağrı, sıfır acı. Şimdi Sedacığım bunları böyle konuşuyorsun da biraz önce Yusuf'la gidiyordun diyecek Diyeceksiniz. Ona da hemen bir açıklama getireyim. Sonuçta adı üstünde bir doktor işlemi. İnsan ister istemez tedirgin oluyor. İster istemez bir huzursuz oluyor yani. Ben de onun huzursuzluğunu yaşadım. Ama çok şükür şu an gayet iyiyim. 6 ayda bir düzenli olarak check-up'a mutlaka gidiyorum. Bu check-up'ın içerisinde ne var? İlk önce tam kan sayımıyla başlıyorum. Dahiliyeye gidiyorum. Ciğerlerime, ağzıma, burnuma, her yerime bakıyor. Kan sayımı istiyorum. Tam kan sayımı. Tam kan sayımında birçok vitamin değerlerime bakılıyor. İşte şekerim var mı, tiroidim var mı? Bir sürü değerlerime bakılıyor. O değerlerden sonra göz, kadın doğum, işte kalp, genel cerrahi, yani aklınıza ne geliyorsa bunlara sırayla randevu alıp tek tek gidiyorum. Şimdi pazartesi günü saat 15.30'da göz randevumuz var. Ailecek, Güneş de dahil göz randevusuna gideceğiz. Ondan sonra kardiyo, kalp randevusu alacağım. Memografi yine 5 yıl dolmamıştır. Onu zannedersem onu da 2018'de yaptırdım diye düşünüyorum. Ona da yine bir yılım var. O yüzden ona da gitmeyeceğim. Durum bu canlarım. Yani ben biraz böyle hasta olmaktan korkan bir insanım. O sebepten dolayı sağlığıma çok dikkat ediyorum. Zaten alkol kullanmıyorum, sigara kullanmıyorum. Mümkün olduğu kadar hep organik beslenmeye çalışıyorum. Hep böyle sebze, meyve, işte beyaz et, kırmızı et, balık, yani bunları çok çok tüketmeye çalışıyorum. Sağlığıma dikkat etmeye çalışıyorum. Sporumu mutlaka yapıyorum. Kendime bakıyorum. En azından bana emanet olan bu bünyeye mümkün olduğu kadar biraz bakmaya çalışıyorum. Size de tavsiye ederim. Videom eğer hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı unutmayın. Ben hoşunuza gittiyse <laughs> beni de takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. İnşallah sizlere biraz böyle enerjimden aktarmışımdır. Siz de korkmadan, çekinmeden en kısa zamanda randevunuzu alırsınız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Hepinizi öpüyorum ve seviyorum. Hoşçakalın.